Bugün kanınızı donduracak bir hikaye paylaşacağım. Hayal edebileceğiniz şeyin ötesine geçen bir anlatıya dalmaya hazır olun. Sessizliğin herhangi bir sesten daha yüksek sesle çığlık attığı yerleri duydunuz mu? Evet, neyin gerçek ve kabus olduğuna dair görüşümü tamamen değiştiren bir yer olan Artvin köyünde neler olduğunu açıklayacağım. Koyu köşelere iki kez görünmenizi sağlayan korku hikayelerinden hoşlanıyorsanız, kemerlerinizi sıkın. Bu gezi yoğun olacak. Artvin köyü her zaman unutulmuş bir yer olmuştur. Sisli dağlar ve kendi başlarına nefes almış gibi görünen yoğun ormanlar arasında kaybedilmiştir. Uzak bir bölgede, herhangi bir kentsel merkezden uzakta bulunan, sanki geçmişten yanlış olan bir zamanda donmuş gibi. Bu yerle olan bağım, büyük babam tarafından iletilen eski hikayelerle başladı. Bir zamanlar müreffeh olan bir topluluktan, uyumsuz bir şey değişmeye başlayana kadar uyum içinde yaşayan çiftçiler ve zanaatkarlarla konuştu. Gizemli kaybolmalar, geceleri garip sesler ve ilerici bir terk duygusu hakkında fısıltılar, o topluluğun ruhunu baltalıyordu. Tarihsel kayıtlar parçalandı. Bazı eski belgeler, geçen yüzyılın başında yaklaşık iki yüz nüfuslu bir nüfustan bahsetti. Ancak son on yıllarda bu sayı, görünmez bir şey bu yaşamları yavaşça tüketiyormuş gibi önemli ölçüde azalıyor. Eski bir anlaşma hakkında söylentiler, unutulmuş ritüellerle ilgili bir şey ve ilk yerleşimcilerden önce bile bu dağlarda yaşayan varlıklara verilen vaatler vardı. Yaşlılar, ödenmesi gereken bir borçtan bahsetti, ancak kimse hangisini tam olarak açıklamadı. İşte o zaman o köyde sadece bir sakinin kaldığını buldum, adı az olan bir beyefendi ama herkes korkuyordu. Kalın ve boğucu, bir sis gibi topraklara ağırlık veren bir sırrın istemsiz koruyucusu gibi görünüyordu. Araştırma kararı, akademik merak ve açıklanamayan bir çağrı kombinasyonundan kaynaklandı. Bir şey, bana bu hikayenin söylenmesi gerektiğini, o köyün sırlarının ortaya çıkmasını istediğini veya gerekli olduğunu söyledi. Bu araştırmanın, unutulmuş yerlerde yaşayan gerçeklik, zaman ve sesler hakkındaki anlayışımı sonsuza dek değiştireceğini çok az biliyordum. Mist, dağlara bir cenaze peçe gibi sarıldığında, bir sonbahar öğleden sonra Artvin köyüne vardım. Sessizlik sağır edici idi, kuş yoktu, rüzgar yoktu, sadece herhangi bir sesi emen mutlak bir boşluk vardı. Eski evler sağlam ama tamamen terk edildi. Kırık pencereler, hala görünmez varlıklar tarafından yaşadığı gibi nazikçe değişen kapılar. Her yapı bir terk ve gizem hikayesi anlatıyor gibiydi.
Köyün merkezinde, topluluk yaşamının bir zamanlar meydana gelmesi gereken dairesel bir kare, şimdi sadece birkaç eski taş ve kuru bir kuyu kaldı. İşte o zaman ilk garip işaretleri fark ettim. Ayak izleri tamamen görünür değil, ancak sivilceyi titreyecek kadar fark edilebilir. Bulduğum çevredeki birkaç sakin doğrudan bana bakmaktan kaçındı. Birbirleriyle fısıldadılar, köyden bahsettiğinde uyarı görünümleri attılar. "Oraya gitme," dedi gözleriyle. Kimse geri dönmemeli. Görünür bir şekilde titreyen, yerel bir beyefendi, son koruyucu ve asla durmadıkları adımlar hakkında bir şeyler mırıldandı. Sözleri bir uyarı gibi yankılandı. Korku ve insan anlayışının ötesine geçen bir şeye garip bir saygı duydu. Gece yaklaştıkça gözlemlenme hissi arttı. İnsan görünümü değildi. Daha eski, daha derin bir şeydi. Sanki köy kendisi nefes aldı ve beni inceledi, hoş karşılanmayacağıma veya daha fazla laik sırrının kurbanı olup olmayacağına karar verdi. Gece düştüğünde sesler başladı. Birincisi, ince, uzak bir gıcırdama, terk edilmiş evler arasında neredeyse algılanamayan bir hareket. Ancak yavaş yavaş, daha yoğun ve korkutucu bir şekilde doğru hale geldiler. Adımlar, daima adımlar, sabit bir ritim ıssız sokaklarda yankılandı. Bazen sağdan, diğer zamanlarda solda geliyor gibi görünüyordu. Bazen yakın, bazen uzak ama her zaman mevcut, her zaman sabit. Kayıt ekipmanım garip sesler yakaladı. Açıklanamayan sesler, eski bir dilde fısıldar, derin nefesler, ahşap zeminden ağır bir şeyin sürüklenmesi. Her kayıt rahatsızlığımı artırdı. Evler nefes alıyor gibiydi. Önceden inert pencereler şimdi ustaca titriyordu. Gölgeler köşelerde dans etti. Tanımlanmış kökensiz hareket. Nesneler tek başına değişti. Biraz yerinden edilmiş bir sandalye, yerde yatan bir kitap. Duvarlarda garip izler keşfettim. Kurban ve ceza hikayesi anlatan eski, neredeyse silinmiş semboller. Doğrudan bakmadığım zaman hareket eden çizimler. Köyün merkezindeki kuyu korkunç bir boyut kazandı. Derinliği sonsuz görünüyordu ve bazen içindeki hareketleri görmek için yemin ediyor. Yükselen bir şey aşağı iniyor, dev bir kalp gibi titriyor. Adımlar devam etti. Şimdi daha yakın, daha yoğun. Sesler üzerinde bir desen fark etmeye başladım. Onlar sadece rastgele adımlar değildi. Bir kodu izliyormuş gibi, beynimin tamamen deşifre edemediği belirli bir sayı olan rahatsız edici bir matematik vardı. Bir şey beni izledi. Bu bir insan varlığı değildi. Daha eski, daha karmaşık bir şeydi.
Herhangi bir inşaattan, herhangi bir yaşamdan çok önce bu alanda yaşayan bir varlık. El fenerimin ışıkları gizemli bir şekilde başarısız olmaya başladı. Tamamen yüklü piller birkaç dakika içinde tükeniyordu. Cep telefonum sürekli çöktü ve orada olmayan gölgelerin çarpık görüntülerini sergiledi. Sürekli bir titreme omurgamı çalıştırdı. Artık korku değildi, tanınmaya yakındı. Sanki o yer beni tanıdığım kadar tanıyormuş gibi. Adımlar daha yakındı, daha tanımlanmış. İşte o zaman son sakini ortaya çıktı. Eski bir kitap gibi görünen bir şey taşıyan gölgelerden yaşlanan, neredeyse yarı saydam bir adam ortaya çıktı. Gözlerinin rengi yoktu. Mutlak bir boşluk için pencereler gibiydiler. "Geldin," dedi. Bir soru olarak değil, bir bulgu olarak. Bütün gece beni takip eden adımlar şimdi ortaya çıktı. İnsan adımları değildi. Onlar, orada kaybedilen tüm yaşamların sağlam bir kaydı olan köyün kolektif anısıydı. Adam sırrını açıkladı. Yüzyıllar önce Artvin sakinleri ata varlığı ile bir anlaşma yaptılar. Refah karşılığında her nesile bir hayat vereceklerdi. Yaşayan dünyası ile gölgelerin toprakları arasındaki dengeyi korumak için bir fedakarlık. Duyduğunuz her adım, diye açıkladı, fiyatı ödeyen ruhların kaydı. Gitemiyorlar. Ritüelde sıkışmışlar. Taşıdığı kitap ayrıntılı bir kayıttı. Her sayfa, her satır kurban edilen bir hayatı temsil ediyordu. İsimler çizilmiş, gizli sembollerle işaretlenmiş tarihler. Tüm köy aslında muazzam bir hapis cezası mekanizmasıydı. Evler, sokaklar, merkezi kuyu, hepsi haraç gerektiren bu ata varlığını içermek ve beslemek için inşa edildi. Adımlar yoğunlukta arttı. Şimdi yüzlerce binlerce örtüşen adım vardı. İşkencede ruhların bir senfonisi. Son sakini bana karışık bir rahatlama ve terör ifadesiyle baktı. Birinin kalması gerekiyordu. Birinin anlaşmayı koruması gerekiyordu. Ben o biriydim. O anda bir koruyucu önünde olduğumu fark ettim. Seçim ile değil, nesilleri aşan bir yükümlülükle. Varlık kendini göstermeye başladı. Kesin bir form olarak değil, hareket eden, nefes alan, nabızlı bir gölge kütlesi olarak. Her gölge kayıp bir hayatın yankısını taşıdı. Döngünün devam etmesi gerekiyor, dedi adam. Sonra gerçek dehşeti fark ettim. Bir sonraki bendim, adımlar şimdi içimde. Her hareket, her nefes, her kalp atışı köyün bir sonraki sesine dönüştü. Her şeyin bir rüya mı yoksa gerçeklik mi olduğunu bilmeden ürküttü.
Eşyalarım sağlamdı ama bir şey beni kesinlikle değiştirmişti. Sonraki günlerde yanımda başkalarına algılanamaz bir ses getirdiğimi fark ettim. Artvin köyünün Passos'un yankısı. Bazen sessizlik zamanlarında tam tempoyu hapsedilmiş ruhlardan ayırt edebilir. Yerel yetkililer köyün varlığını reddetti. Haritalar ona göstermedi. Resmi kayıtlar yerden bahsedilmedi. Sanki Artvin sadece sırrını bilmek için seçilenler için var gibiydi. Araştırmam bir klasörde, kilitli belgelerde saklandı. Kimse hikayeye inanmaz. Sonsuz adımların sesiyle işaretlenmiş olanlar dışında hiç kimse yok. Geriye kalan şey, bazı yerlerin anıları, insan anlayışının ötesinde tuttuğu kesindir. Ve tüm sırların ortaya çıkmasını istemiyor. Adımlar devam ediyor. Her zaman devam edecek. Bugünün hikayesi, korku severler topluluğumdu. Sessizliğin herhangi bir sesten daha yüksek sesle çığlık attığı bir yerden bir yolculuk. Dışarıda kimse gibi bir şey hissetti mi? Sonsuza dek işaretlenmiş herhangi bir açıklanamaz deneyim. Yorumlarda say bu hikayeyi beğendiyseniz, o thumbs yukarı vermeyi ve kanalı imzalamayı unutmayın. Bir sonraki korku hikayesine kadar.